Efendim kadınların sırf kadın olduğu için, yani rahim ve memeleri dolayısıyla kansere yakalanma şansları çokmuş gibi görülür. Aslında erkekle kadın arasındaki kanser oranı aynıdır aşağı yukarı. Ancak erkeklerde mesela akciğer kanseri çoktur. İşte prostat kanseri vardır.
Prostat kanseri sanıyorum çok duyulur.
Bir de ayrıca yani erkeklerdeki kanser oranlarının çoğu kadınlarda %1'e kadar düşer. Yani 100 erkekte görülen bir hastalık, kadında ancak bir tanesinde akciğer gibi
Anlıyorum.
misal verdim. Ancak kadınların korkulu rüyası meme kanseriyle rahim kanseridir. Bu iki kanser türü de diğer kanserlere nazaran çok avantajlıdır. Gerçi organ itibariyle, bilhassa rahim itibariyle çok kanserin kolayca yayılma istidadı olan bir bölgededir. Ancak belirtisi itibariyle çok şanslıdır. Çünkü bir akciğer kanseri düşününüz ki icabında mandalin büyüklüğüne geldiği halde belirti vermeyebilir. Öksürük dahi vermemiş olabilir.
Anlıyorum.
Halbuki rahim kanseri çok ufakken, yine misal veriyoruz tabii bunların dışında olan şeyler, mercimek kadarken dahi kanama belirtisi verir. Onun için yani kanserin olması yanında bir avantajını unutmamak lazım. Erken belirti verir. Meme kanseri de erken belirti verir. Yalnız meme kanserinde biraz olduğundan fazla evhamlara kapılma ihtimali. Yani göğüsteki her şişlik meme kanseri demek değildir.
Evet.
Ama hemen belirteyim, her kanamada kanseri aramak lazım.
Anlıyorum.
Yani kanama çok önemli bir hadise. Ama göğüsteki her şişlik kanser değildir ama burada yine usulünce fazla evhama kapılmadan araştırmak lazım. Yani şu anda kadınların iki temel korkusu olan meme ve rahim kanserleri kadınların başına bela gibi görünmesine rağmen bugün tedavisi az çok olan kanser türlerindendir. Mesela 5 tane kesin tedavi olabilen kanser türü vardır ki bunlardan bir tanesi meme kanseridir. Yani vaktinde, zamanında iyi bir hekim heyeti tarafından koordine edilen meme kanseri mutlaka tedavi edilir. Yani bazıları işte meme kanseri oldu da tedavi edilemedi de mutlaka teşhis hataları, gecikme hataları vardır. Rahim kanserinde belki meme kanseri kadar değildir şans ama yine buna rağmen erken yakalanması dolayısıyla rahim kanserinde de tedavi şansı vardır. %60'ın üzerinde temelli kurtulma şansı vardır. Bu kanser için çok büyük rakam bunlar.
Tabii, tabii.
Şimdi bu haliyle mütalaa ettiğimiz takdirde ben hanımefendilere iki şey tavsiye ediyorum. Birincisi lüzumsuz evham yasak. İkincisi umursamazlık yasak.
Çünkü arayı bulmak lazım.
Arayı bulacağız.
Zaten sağlığın temel anahtarı da budur. Şimdi her bir damla kanı eyvah kanser oldum diye stres yapmak çok tehlikeli bir şey. Her göğsündeki ufak bir şişliği kanser oldum diye telaş yapmak o da çok tehlikeli bir şey. Ama kanamaların bilhassa Cevat Bey'in söylediği gibi adetlerin dışında olan kanamalarda mutlaka bir teyakkuz göstermek lazım. Bir de üstelik şunu söylemek istiyorum. Kadınların kanserlerinin belirtisi çok erken çağda olduğu gibi teşhisleri de kolaydır. Mesela çok başlangıç çağındaki bir mide kanserini, hatta bir lenf kanserini zor teşhis edersiniz. Akciğer kanserini tartışmayla teşhis edersiniz. Ama meme kanseri, rahim kanserini %100 teşhis edebilirsiniz. Bu avantajlar da vardır kadın. Onun için bir kadın gerek memesinde bir kanser başlangıcı, gerek rahminde bir kanser belirtisi olduğu zaman korkmadan, ürkmeden ve bunun büyük ölçüde tedavi şansı olduğunu bilerek bunun üzerine düşmesi lazım.
Evet.
Çünkü şimdiye kadar ki benim 50 yıllık tecrübem hanımların fazla abarttığı için olayı büyüttüklerini, bu yüzden hastalıklarını sakladıklarını gördüm. Yani nasıl olsa öleceğim, benim göğsümde bu şişlik var diye onu saklamıştır.
Anlıyorum. Kimse bilmesin.
Tedaviden kaçmıştır, tedavisi yok. Çünkü kanserin ismi soğuk.
Evet, maalesef.
Yani bu soğukluğu kadınlar gidersinler. Kadın kanserleri, ancak kadın kanserleri içerisinde bir istisnası var. Yumurtalık kanserleri maalesef şanslı değildir.
Değil.
Yine Cevat Bey'in söylediği gibi çünkü belirtilerini geç verir. Bir hasta bir kanser türü belirtisini geç vermişse o kanser türü tehlikelidir.
Evet.
Bakınız, mide kanseri oldukça tehlikelidir. Akciğer kanseri tehlikelidir. Çünkü bunlar belirtilerini geç veriyor.
Anlıyorum.
Eğer mide kanseri ülser gibi çabucak bir ağrı şikayeti yapıverse mide kanserinden de korkmayın. Ama yapmıyor ağrı.
Kurtulun, evet.
Büyüyüp de çok büyük bir kıvama gelene kadar bu belirtiyi göstermiyor. Onun için kadın kanserlerinin hem korkulmayacak tarafı var hem de teyakkuz gösterilecek tarafı var.
Evet.
Bunun için iki pratik yol söylemek istiyorum. Bir tanesi hanımların bir şey olmasa dahi semir dediğimiz bir akıntı muayenesini mutlaka yaptırmaları lazım.
Hı hı. Hı hı. Süresi ne kadardır? 6 ayda bir.
6 ayda bir yaptırmak lazım.
Evet efendim.
Bunun hiçbir ziyanı yoktur, zorluğu yoktur hasta için.
Yok, evet.
Ama bunu yaptığı takdirde çok rahat eder. Yani birinci simir muayenesi temiz çıkmışsa 6 ay garantide gibi insan içi rahat edebilir.
Anlıyorum.
İkincisi de göğüsteki bezler, şişler vesaire de kadınlara bir pratik yol öğretmek isterim. Göğüslerini elleriyle muayene edebilirler. Ama hep yanlış uygulama oluyor. Böyle böyle bakıyorlar. Böyle bakılmaz göğüse. Göğsün üzerine böyle bakılır. Bastırarak, yani elle göğüs kemiği arasında şey etmek lazım. Sırayla yavaş yavaş böyle parmaklarla yoklamak lazım.
Evet.
Eğer bu yoklama sıralarında ellerine bir bez gelmişse Bu bezin evvela hareket edip etmediğine bakmalar lazım gelir. Hareketli mi, yapışık mı?
Anlıyorum.
Birinci derecede buna bakmak lazım gelir. İkincisi ağrılı mı değil mi, buna bakmak lazım gelir. Genellikle kanserli şişler ağrı yapmaz. Bunu da unutmamak lazım gelir.
Hı hı. Hı hı.
O çoğu zaman kistik ve iltihabi olan şeyler ağrı yapar. Binaenaleyh bir kadın her banyoya girdiğinde göğsünü muayene edebilir rahatlıkla.
Evet, hocam bir de bir şey var yani gerçekte insanlar muayene etmeye bile korkuyor kadınlarımız. O kadar bir ürküntü olmuştu.
Hiç korkmasınlar.
Öyle değil mi sevgili hanımlar? O ürküntüyü mutlaka bütün kadınlar yaşıyor.
Ben bütün seyircilerimize, evet bakın ben bütün seyircilerime açık açık söylüyorum.
Kontrolünde bile yaşıyor yani.
5 tane kesin tedavisi olan kanser türünden bir tanesi meme kanseridir. Bütün hadise geciktirmek yahut da tedavi ve teşhis kargaşası olmak.
Evet.
Yani yalnız hasta geciktirmez. Bazen hekimler de geciktirir.
Anladım.
Aletler geciktirebilir. Teşhis edemez. Mamografi yapar, teşhis edemez. Yanlış teşhis koyabilir. Bunları da dahil etmek üzere. Eğer böyle bir gecikme yoksa meme kanserinin tedavisi kesindir.
Peki.
Şimdi sebeplerini sordunuz.
Evet.
Çok kısa olarak o sebeplere değineyim. Bir defa kanserin sebebi kesin olarak bilinmemektedir.
Bilmiyorum.
Bunun gibi meme ve rahim kanserinin de sebebi bilinmemektedir. Ancak risk faktörü dediğimiz, yani kanser dediğimiz hastalığı itekleyen, teşvik eden faktörler bilinmektedir. Mesela meme kanseri için bütün aşağı yukarı literatürler kabul etmiştir ki genetik bir takım faktörlerin rolü vardır. Yani soya çekimin rolü vardır. Ama bu demek değildir ki hastalar bunu çok söyler hanımefendiler. Benim annem yahut teyzem meme kanserinden öldü. Benim akıbetim ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Bu bir risk faktörüdür.
Anlıyorum.
Yani üzerine durulacak bir nokta. İkincisi hormonal denge bozuklukları. Bilhassa rahimde baş gösteren hormon aksamalarını, iltihaplarını tedavi ettirmezse hanımlar ikinci bir risk faktörü kazanırlar. Bu risk faktörü hormonları tersine çalıştırarak memenin içinde kistlerin büyümesine, meme glandlarının küçülmesine sebep olur. Eğer genetik bir faktör varsa bu onu teşvik etmiş olur. Demek ki bir risk faktörü soya çekimse bir risk faktörü hormonal dengesizliktir.
Hızlandırır belki.
Kanamalarının acayip olması, iltihaplarının bulunması halinde herhangi bir kimse rahmi iltihaplı olduğu için, hormonal dengesi bozuk olduğu için meme kanseri olmaz. Ama soya çekimle bir araya gelirse ihtimal artar. Bir şey ihtimalde biraz daha meşhur olmuş fakat o kadar çok üzerinde ısrar edilmeyen ihtimalde memenin kullanılması çok önemlidir çocuk tarafından. Emzirmiş kadınlarda risk tersinedir. Eğer bir kadın çocuğu olmamışsa, evlenmemişse veya emzirmemişse bir risk faktörü daha taşıyor. Bakınız 3 risk faktörü oldu. Bir soya çekim, Bir şey, hormonal dengesizlikler. Etti şimdi üçüncü faktör süt vermemişse. İşte hanımların yapacağı şey bu risk faktöründen birisini taşıyorsa diğer ikisinden kaçmalı. Mesela şimdi diyelim ki evlenip evlenmemek insanın elinde değil. Bu risk faktöründen kaçınamadı. Çocuğu olmadı. Bu da risk faktörüyken kaçınamadı. Ama bu sefer iltihaplarını, hormonal dengesizlikleri diğerlerine nazaran daha sıcak takip etmek zorundadır.
Evet. Evet.
Dördüncü faktör de çok meşhur olan ruhsal faktörlerdir, streslerdir. Maalesef hanımlarda stres yapma kabiliyeti çoktur. Üretirler yani, pireyi deve yaparlar derler ya. Ama bir avantajı vardır. Hanımlar strese karşı dayanıklıdır. Bunu hiç unutmasın hanımlar. Erkekler strese karşı dayanıklı değildir. Ondan dolayı mesela büyük bir stres hastalığı olan infarktüsler erkeklerde daha çok görülür.
Evet. Evet.
Aynı stres hanımlarda olduğu halde o kadar çok infarktüs vakası yoktur. Neden? Çünkü hanımların duygusal sistemleri böyle buruşup açılmaya alışmıştır. Jimnastiklidir. Hele hele o hanımların belki de beğenmedikleri, o regl dönemleri var ya 28 günlük, o 28 günde vücudun 28 gün ayrı perdeye bürünmesi. Yani 28 kişi olur bir kadın biliyorsunuz. Her gün bir kişidir. O bir nevi biyolojik egzersiz yaptırıyor kadına. Her türlü hadiseye karşı daha bir dayanıklı oluyor. Buna rağmen stres yapma kabiliyetleri çok olduğu için dengeleniyor bir bakımdan.
Evet.
Eğer bir kadın stres yapma kabiliyetini çok taşıyorsa diğer risk faktörlerini unutmasın.
Ama erkeklere nazaran bayanlarımız daha az atıyor sütünü.
Yani o da çok önemli.
Erkekler biraz daha kolay atıyor galiba. Bağırıyor, çağırıyor. Ama bayanlarımız pek onu yapamıyor.
Tam aksine kadınlar çok bağırıyor atıyor.
Ciddi mi? <laughs> Onu ayrıca tartışalım o zaman.
Tartışalım peki.
Yurdan Hanım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yurdan Hanım, size en çok hangi şikayetlerle başvuruyor hanımlarım?
Ardından bir arıza bir şey bırakıyor. Ya bir kol şişiyor ya değişik daha başka bir arızalar da bırakabiliyor. Bunun nedeni ve şöyle bir şey de sormak istiyorum. Benim babaannemin başına geldiği için biliyorum. Sol göğüsü alındı kanser nedeniyle. Hepsi temizlendi fakat böyle bir sıkıntı anında veya bir tırnaklarını falan kestiği zaman hemen sol kolu şişiyor, kızarıyor, bu bir hafta 10 gün falan sürüyor. Bunun sebebi nedir?
Peki, teşekkür ediyoruz.
Şimdi efendim bir defa mutad olan, yani normal olanı meme kanserinin ameliyat olması için lenf bezlerine çok yayılmamış olması lazım gelir. Şimdi kanser genelde, meme kanseri 3 kademede tedavi edilir. Bir tanesi yalnız cerrahi. İkincisi radyoterapi dediğimiz ışın tedavisi. Üçüncüsü de ilaç tedavisi. Bunlar bazen kombine kullanılır, bir arada kullanılır. Bazen de tek tek kullanılır. En isabetli meme kanseri tedavisi başlangıçta yakalayıp memeyi almaktır. Ama bu alış sırasında önceden yapılan teşhiste eksiklik varsa, yani hanımın koltuk altındaki bezlerde Kanser hücreleri sıçramışsa bu sefer doktor koltuk altı bezleriyle beraber eskiden buna radikal mastektomi deniyordu. Bütün o bölgenin ne kadar lenf bezi, kas hatta varsa hepsini alıp çıkarmak. Bu tedavi yol için terk edildi aslında. Yalnız taze vakalarda memenin alınması veyahut ilaç tedavisi ve radyoterapi ile beraber bağdaştırılması var. İşte bu alınma sırasında vücudun her tarafında var olan bu mercimek kadar olan lenf bezleri aslında vücuda giren mikropları yok etmek için bir karakol vazifesi görüyor. Bunları kaldırdığımız zaman elinizde herhangi bir mikrop girerse bir santrale gidip de orada imha yolu bulamıyor. Vücut bunu yine de vücuda sokmamak için lenf bezlerini şişirerek, lenf kanallarını şişirerek karşılamak istiyor. Ama bu çok eziyet oluyor insan vücudu için. Oradaki lenf bezleri olsa oraya gelecekti o mikrop. Tırnağından aldığı yahut işte biz yasaklarız ameliyat olanlara yüzük takmayın, bıçak tutmayın falan diye. Bunun sebebi oradaki lenf bezleri alınmışsa bu kol her zaman şişebilir. Devamlı surette hasta titiz olacak, elini yukarıda tutacak. En ufak şişmeyi başlangıcında keşfedip icabında kızartı varsa antibiyotik alacak. Bu lenf süzmelerinin yalnız meme kanserinde değil, başka hastalık mesela estetik ameliyatlarda fevkalade önemi vardır. Eğer lenf bezlerinin yollarını keserseniz büyük bir riske atarsınız. Mesela meşhur neydi Ayhan, artist
Ayhan Işık mı?
Ayhan Işık, Ayhan Işık'ın vefatının sebebi estetik ameliyat dolayısıyla kesilmiş lenf yolları dolayısıyla beyinde sıcağın tesiriyle artan baskıyı boyundan aşağı indirememesidir.
Evet.
Yani insan normal vücudunda farkında değildir. Bu devamlı surette bir lenf dediğimiz beyaz kan dolaşım vardır ki vücudumuzu her türlü tehlikeden koruyan bir dolaşımdır. İşte meme kanserlerinde maalesef bu koltuk altı ameliyatlarında bu arıza bırakılıyor. Bu kötü bir arızadır. Hastaya zahmet veren bir arızadır. Bazıları hiç inmez. Yine bazıları şanslıdır. İner çıkar.
Evet.